Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir günümüze, yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Biz hazırlandık gördüğünüz gibi. Şimdi Aachen'a yola çıkıyoruz. Bugün cumartesi. Yiğit'i biliyorsunuz ki <laughs> anneme bıraktık. Biz şimdi hazırlandık. Hemen çıkıyoruz çünkü yollar çok kalabalık. Şu an bizi bekliyorlar. O yüzden dedik hemen yola çıkalım. Şöyle hazırlandık Süleyman'la. Bir benzin falan yükledik hemen. Hemen şimdi yola çıkıyoruz arkadaşlar. İnşallah yolda devam size. Yolda devam size çekeceğim. Arkadaşlar şunlar şöyle size göstereyim. Bunlar getirdiğimiz baklavalar. Şunlar şöyle hediyeler. Şu çikolata şekerlerimiz. Şimdi birazdan gideceğiz. Tekrardan hoş geldiniz. Biz mevlütümüzü yaptık. Eve geldik. Fazla bir şey çekemedim çünkü orada yardım ettik. Yemeklerimizi dağıttık. Kur'an'ımızı okudu, duamızı ettik. Ben hemen üzerimi değiştirdim. Dedim size bir açıklama yapayım. Hani nasıl geçti? Allah'a şükür hepsi güzel geçti. Saat bayağı bir geç oldu. Biliyorsunuz Yiğit annemde kalmıştı. Annemle çok eğlenmiş. Çok iyi vakit geçirmişler. Sonrasında biz orada neler yaptık? İşte yemek dağıtıldı, çay dağıtıldı, tatlılar dağıtıldı. Zaten ufak bir yer tutulmuştu arkadaşlar. Hani sadece yemeklerimi kısa bir çektim. Hani ne yemekler vardı diye. Onları da ekleyeceğim. Sonrasında çok güzel geçti. Kayınbabam için de buradan Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Onun ruhu için. Onun için çok güzel bir gündü. Gerçekten de hani hep beraber olmak, beraber vakit geçirdik hep beraber. Aileler, akrabalar hep vardı. Çok güzeldi. Yaptık, geldik. Yani gördüğünüz gibi daha şey yapmadım ben. Sadece üzerimi değiştirdim hemen. Dedim sizle bir görüşeyim. Ondan sonra dedim videomu öyle kapatayım dedim. Ama güzel geçti arkadaşlar. Bir saatlik yolumuz vardı zaten. Bir saat gittik, bir saat geldik. Oraları falan herkes gittikten sonra toparladık, temizledik. Sonuçta salonu hani tuttuğumuz yere temiz bırakmamız gerekiyordu. Orayı temiz bıraktık. Oraları hallettik. Sonrasında da işte biraz oturduk, işte vedalaştık. Ben ufak hediyelerim vardı biliyorsunuz. Onları verdim, çocuklara da verdim. Herkesin hediyelerini de verdim. Güzeldi. Çabuk geçti vakit. Hiç anlamadık gerçekten. Çünkü çok kalabalıktı arkadaşlar. Ben telefonu hiç elime alamadım. Hani çekemedim. Çünkü mümkün değildi. Çünkü sürekli hani çay, yemek, hani gelen oluyor, giden oluyor. Gelene hoş geldin. Hani gidene uğurladık. O yüzden hani bir şey çekemedim. Hani kusura bakmayın gerçekten bu durumda hani hiçbir şey çekemedim. Olsun. Şimdi biz annemlerdeyiz.
Pazartesi günü de böyle öğleden sonra falan yola çıkarız herhalde. Çünkü biraz dinlenelim dedik. Hani öyle düşündük. Sonrasında da bakacağız. Bu videomun arkasında da arkadaşlar biz dün cumaydı biliyorsunuz. Cuma günü misafirlerimiz geldi gitti. Burada başsağlığı için geldiler, Süleyman için. Biz hingal yapmıştık. Çorum hingali. O videomu da size ekleyeceğim. Tarifini alta yazacağım çünkü anlatmadım. Sadece hızlı şekilde hani göreceksiniz. Ama inşallah evde yaptığım zaman da tabii ki size tek tek anlatacağım inşallah. Ama dediğim gibi mevlüt olduğu için bazı şeylerde kısa kısa oluyor arkadaşlar. Kusura bakmayın, hani belki bölük bölük oluyor. Hani kusuruma bakmayın. Dediğim gibi fazla çekim yapamadım. Ama çok güzeldi. Allah kabul etsin diyorum. Başka bir şey demiyorum. Bugünlük videomu da burada kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere diyorum. Çok teşekkür ederim bizi izlediğiniz için. Hoşça kalın arkadaşlar.